Sayın Yılmaz.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, biliyorsunuz kamu personel sınavı aslında bütün devlet memurlarının herhangi bir iltimas olmaksızın bilgi birikimlerine göre devlet memurlarının açık yerlere yerleştirilmesi amacıyla yapılmaktadır. Ve anayasanın eşitlik ilkesi çerçevesinde herkes aynı şekilde sınava girmek durumundadır. Yıllarca bu sınava emek vermiş olan insanlar ne yazık ki giremeyip de Sayın Haluk Koç'un açıkladığı gibi daha çok AKP milletvekillerinin ve bakanların yakınlarının açıktan atamayla devlet memuriyetine yerleştirildiğini hep beraber gördük. Bunlardan bir tanesi de 23. dönem milletvekili Mustafa Çetin'in, AKP milletvekili Mustafa Çetin'in yakınlarının yerleştirildiği Uşak ve civarındaki bu açıktan atamalardır. Ben İnsan Hakları Günü'nde insanların eşit olması gereken bir dönemde böylesine iltimasla ve nüfus suistimali yaparak bu şekilde işlem yapılmasını kınıyorum ve bu kişilerin bu görevlerinden acilen istifa etmeleri gerektiğini söylüyorum. Çünkü
Teşekkür ederiz Sayın Yılmaz.